Kim geliyor? Bruce Lee. Gel bakalım.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bu da şampiyon. Şampiyonlar geçidi. Bir fotoğraf çektirebiliyor muyuz?
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Çektiremedik. Bomba yaptı. Kendine mi bana mı, ikimiz birden mi patlayacağız?
Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor.
O mu patlayacak, ben mi? İkimiz birden bayıldık. <laughs>
Ceza sahasına doğru buzlandı.
Vay bu ya. Buz kale yaptı. Buz kale yaptı ama yıktım.
Buz kaleyle kimlere şut, bir gol.
O buzu yırtarım reis.
Bu kez kafayla gol geldi.
Oo. Müthiş şaşırttı. Çok güzel. Rövanş için iki iki oldu. O kupayı senden alacağım dedim.
Maç üç iki. Şimdiden goller yağdı.
<laughs> üç mü?
Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Çat. üç üç.
Hepsini taktı.
üç üç.
Sürekli boksunu görüyor.
dört gelir mi?
Kafa buzlama süper.
Beni buzladı ve dördü attı.
Mükemmel bir top. Büyük kafa.
Büyük.
Büyük kafa gol getirdi.
Oo. Şimdi senin güçlerin bitecek.
Gol getirdi.
Ben seni göreceğim.
Gol. İyi vurursa gol olur.
Çat.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Oo, çok iyi vuruyor ha.
Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Çift gole bastım, beş beş.
Gol! Çift gol geliyor.
Çift gol. O da çift gol kullandı.
Rakibini gol!
yedi beş oldu.
İkilik bir gol.
yedi beş oldu.
Maçı yarıladık.
Şimdi seni bak ne hale getiriyorum.
Bakalım buradan bir geri dönüş ekleyecek.
Daha kırk üç saniye olmuş.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ne oldu ya öyle?
Gol arayacak.
Hadi be.
Gol, gol, top filelerde.
Ulan seni bak ben ne hale sokacağım reis.
İyi vurdu.
Gel bakalım.
Maçın sonu mükemmel bir gol.
Hoppa. sekiz altı. Sana bu maçı verirsem bu oyunu bırakıyorum ya.
Acaba oyuncular son süper güçleri ve top ağlarda.
sekiz yedi oldu. sekiz sekiz mi?
Buradan golü var.
Ulan.
Kalesini gole kapadı.
Of, direkten.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kendi kalesi hakem tahtası artık hava değil.
Aa, buzladım buzladım. Top gitti ve gol.
Süper güçler kendi ağlarında.
<laughs>
Yok böyle bir maç.
sekiz sekiz oldu.
Maç tersine döndü. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor.
sekiz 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 oldu. sekiz sekiz oldu.
İki oyuncu ve golünü çaktı.
dokuz oldu. Büyük kafa.
En güçlü değil, kimsenin değil.
dokuz oldu. dokuz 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 oldu. Büyük kale yaptım.
Kale.
on mu?
Son saniye olmadı.
on oldu. Yıkıldı.
Kendi kalesine yolladı.
<laughs>
O kadar kolay değil.
Yıkıldı yıkıldı. Patates.
Son düdüğü çaldı.
Hadi bakalım. Mavi huşt geldi. Bu nasıl bir tip?
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Mokoko takımından. Vay. Bir fotoğraf çekineyim bunda.
Top atışıyla maç başladı.
Çok yakışıklı. <laughs> Bomba patladı.
Her iki süper gücünü erken gol geldi.
<laughs> Ulan bombayı bak ya, dondurdu beni.
Havadan vuruş. Oyuncu buz kesti. Gol, gol, buz gibi bir gol.
Bombayı erken kullandı yalnız.
Ceza sahasına doğru top ağlarla buluştu.
iki bir oldu. Bombayı erken kullandı.
Güzel çıkardı.
Ben ona şimdi göstereceğim bombalayı.
Alta doğru vurdu.
Oo. Çok şanslısın dedi bana.
Yapması gerek. Ceza sahasına doğru.
Hoppa.
Kale ufaldı.
Kale. <laughs> Oo. Müthiş bir taktik. Çok güzel.
Yağdı.
dört iki. dört iki oldu. Her an kaybedebiliriz. beş iki oldu. Ben şu kuyruğu bir değiştiremedim gitti ya.
Kafasıyla vurdu.
Kendi kalesine mi attı dedim.
Direkt geçit vermiyor. Yerden gol arıyor.
Hadi be. Ulan be. altı iki, altı iki. Buradan kaybedemeyiz.
Oyunun kaderini değiştirebilir.
yedi iki oldu. yedi iki oldu. Şaka gibi. Şaka gibi. Çat. yedi üç.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
yedi üç oldu. Bakalım buradan alabileceğiz mi? Oo, yedi dört.
Kendi kalesine yaptı. Bu maç sürekli direği dövüyor.
yedi dörttü. sekiz dört oldu. sekiz dört. Çok güzel.
Fark gittikçe açılıyor.
dokuz dört oldu. Artık buradan
Maçın son otuz saniyesi.
çat. dokuz altı. Ulan be, vurmadı be. Tuşa basıyorum ama.
Son süper güçleri ne zaman kullanacak? Sürekli doksanı görüyor. Müthiş karşıladı.
Oo, ona yedi oldu. ona yedi oldu.
Havadan vurdu. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Oo, ona sekiz oldu. Kurt. Of, buradan yakaladık ya.
Arka arkaya gollerle inanılmaz
Of be. on bir.
Gol geliyor.
on bir on. Bir gol daha atarsak.
Top direği
Ulan be, bir golle kaybettik be. Tüh.
Maç bitti. Her iki oyuncu
Bir golle kaybettik. Devam ediyoruz. Gerçekten moralim bozuldu ama devam. Ottoman Kartal.
Ben spikeriniz Ercan
Evet. Gözleri çok güzel. Pörtlek göz. <laughs>
Ve maç başladı.
Uzaktan, uzaktan attım, bir sıfır oldu. Bir gol daha gelir mi? iki sıfır. iki sıfır oldu. üç gelir mi dediler. Kendi kalemize attık. Taraftar üzüntülü. üç bir. Buza buz yaptım.
Aman Allah'ım, bu gol iki. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Aa, nasıl oldu? <laughs> Nasıl oldu, ikimiz de iki gol birden oldu.
Yine harika kurtarışlar yapıyor.
Ah ah, geriye basmamam lazım. Büyük kafa yaptı. Bir de dayak yedik. beş üç oldu durum. beş üç oldu.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Kurtardı. Ceza sahasına doğru. Süper güçler hala skor değişebilir.
Ulan nasıl bir iş lan? Bak ya.
Atak başlatma peşinde. Havadan vurdu.
Hadi be. altı üç. altı üç oldu.
Golü engelledi. Ayağının içiyle vurdu. Direkten sektirdi. Gol mü? Hayır. Hayır, direkt.
Bak ya, basmıyor tuş.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Maçın bitmesi ve gol.
Ulan yeneceğimiz maçı buna mı vereceğiz şimdi ya? Yeneceğimiz maçı buna veremeyiz dedim. Bomba ve çift gol. Ulan klona bastı be. Klona bastı ama attırdım.
Çılgına döndü.
Kendi kalesine attırdım. sekiz beş oldu.
Büyük kafa zamanı. Gol.
sekiz altı. sekiz altı oldu. Büyük kafaya. Bizde de var. Cankıl. Aa, ulan olmadı. Ulan olmadı. dokuz altı. Karakterde yeniyiz. Maalesef. Basmadı be. Basmadı. Patates olduk. Maalesef bu maçı da kaybettik. Şans bizden yana gelmedi. Tuş basmadı. Dur bakalım bunda bir rövanş yapabiliyor muyuz? Tuş basmadı, basmadı, basmadı. Telefonu kıracaktım sinirden. Gel bakalım. Rövanşa gelme. Zaten bir kere yenen <laughs> bir daha geri gelmiyor. Hadi bakalım devam ediyoruz. Wow, Forest Paka.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Bu da tehlikeli birine benziyor. Ben bu arada karakteri yeni alışıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ve bir fotoğraf çektik.
Süper güçle öne geçiyor.
Büyük kafa yaptı hemen. Büyük kafa yaptı. Seni uyanık. Bayılttı beni ama golü yedi.
Top yağıyor.
Top yağıyor dedi. Aşırtma yaptım. üç bir. Çok şanslısın. Uzaktan dört bir. Uzaktan. Küçük kaleye smaç yaptım, olmadı. Şimdi attım ama beş bir.
Top filelerde. Fark açıldı ama
beş bir, altı bir oldu. altı bir oldu.
havadan vuruş. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
altı bir. yedi gelir mi dediler. Çat. yedi bir. yedi bir oldu. Bu oyundan her an kaçabilir. sekiz bir oldu.
Yerden bir şut.
Sek Oo, çok güzel. Çok güzel bir gol attı. Duvardan sekti. Ulan bu da hiç.
Amaç tamamen rakibi kızdırmak.
Uzaktan dokuz üç oldu. dokuz üç, on üç oldu. ona üç oldu. ona üç. ona üç oldu. on bir üç oldu. on bir üç oldu. Bakalım nasıl bitecek bu maç.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Son anda tuttum uzaktan. on iki üç.
Karakterin şutu da güzel ama zıplaması falan tabii biraz zayıf kalıyor arkadaşlar. Onu da ilerleteceğiz inşallah. Dur bakalım. Oo, beşlikten attı. on üç üç oldu. on üç dört pardon on üç dört. on beş gelir mi dedi taraftar, on beş istedi. on beş olursa yırtılır ortalık. on beş oldu. on altı mı? on altı. yirmi olur mu? yirmi olursa yıkılır. <laughs> yirmi olur mu dediler. on yedi oldu. on yedi oldu. yirmi istiyoruz dediler. yirminci gole gidiyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi olursa yıkılır ort. Stadı yakarız dediler ve yirmi oldu. yirmiye beş. <laughs> Patates, kaldırın bunu. Bu arkadaş bugünden sonra büyük bir ihtimal oyunu bırakacak. Kendisine çok iyi baksın. Selamlar. Devam ediyoruz. Bir maç daha yapalım bakalım. Kim gelecek? İki tane yenilgimiz var. Üç tane maç aldık. Bu kim? Jack dört. Atmaca fan takımından. Bir fotoğraf çekebiliyor muyuz? Hemen bakıyorum. Çektirmedi. Çektirmedi. Seni kerkenes seni. Seni pirana. Gel bakalım buraya. Smaç yaptığım havada dondu. İkinci şut ve gol. İkinci şut. Oo. Büyük kafayı uğur. Ben senin büyük kafana şimdi smaç verdim. iki bir oldu. Çift gol kullandı. Ters yön yaptı. üç bir oldu durum. Kaleyi buzladı. Kıramadım kaleyi. Şimdi olan be, zıplayamadık. Has sefada, aynen öyle, aynen öyle. Tuş basmadı. üç üç oldu. Gel lan buraya, vuramadım topa, uzaktan vuracaktım. Smaç vurdurtturmadı bana be. Büyük çekişme var. dört üç oldu, uzaktan çaktım. beş olur mu dedi taraftar. Ulan be, yerden vurdu. Beşinci golün adını koyalım dediler ve beşinci gol için uçarak smaç. Uçarak smaç yaptım. Arkadaş yıkıldı. Yıkıldı. Bak ya, bacak. Yerden vurmayı öğrenmiş bu kerkenes. <laughs> Smaç mı? Dur bakalım. Durum beş beş.
Şanssız direkten sekiyor.
Beni boşlukta bırakmadı. Kendi kalesine attı. altı beş oldu.
Ceza sahasına
Ulan yerden vuruyor, altı altı. Bu maçı kazanı kazanmamız lazım. Bombayla da bayılttım. yedi altı oldu.
Bir gol.
yedi yedi oldu. yedi yedi oldu.
Kafa vuruşu geldi. Büyük kafa.
Ulan büyük hava geldi kalemize.
Maç bitmek üzere.
Vur lan gol. Son saniyede gol attık ve patates ettik. Son saniye golü.
Çok ortada bir maçtı.
Sıralamamız da kaça çıktı? on ikinci sıraya çıktık. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bunun gibi adrenalin dolu maçları daha hızlı gelmesi için like atıyoruz, beğeni atıyoruz ve yorum atıyoruz. Bir abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.